Videomuza hoş geldiniz. Dizimizin yeni bölümünde Zeynep Haziran'ın kendisini kaldırmasından dolayı Haziran'a çok kızacak. Ve ayrıca hiç istemediği kardeşinin yanına gitmiş olmasını da asla kabul etmeyecektir. Bu noktada Selma ablasının ne olursa olsun evinde kalmasını ve Haziran'ı götürmemesi için elinden geleni yapacaktır. Hatta yıllar önce aralarında geçmiş olan kavganın suçlusu Selma olduğundan ablasından özür dileyerek bir şekilde onu ikna etmeye çalışacaktır. Ama Zeynep'i ikna edecek kişi yüksek ihtimalle Poyraz olacaktır. Poyraz'ın zorlayışı ile Zeynep bir süreliğine adada kalacak ve Haziran'da rahat bir nefes alacaktır. Ama ne yazık ki çok zorlu süreçler Poyraz ve Haziran'ı beklenmektedir. Çünkü İdil gerçeği ve İdil'in Haziran'ı istememesi yeni bölümde İdil'in atacağı çok kötü bir adım ile sonuçlanacak. Videomuzun sonuna geldik. Videoların devamı için abone olmayı unutmayın.